Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sonra Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar ben belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Ben Brawl Pass almıştım. Şöyle göstereyim. Bayağı ödüller falan da aldım. Hatta 33'e kadar gelmişim. Bir de arkadaşlar Surge oldum. Yine kromatik karakterimiz. Evet arkadaşlar ben oyunda birkaç gün lira bırakmıştım. Bayağı şey falan geldi. Piper'a ikinci aksesuar gelmişti. Ben çıkarttım onu. Şöyle sonra Nani ve Frank çıktı arkadaşlar. Aynı gün ikisi de. Şöyle göstereyim. Crow da ikinci aksesuar gelmiş ama benim Crow'um 6. seviye olduğu için çıkaramadım yani hiçbir aksesuarında. Bunu arkadaşlar iki yıldız gününde çıkarttım Brawl Pass'ten. Evet bir de arkadaşlar şey var. Super Ranger Brock falan filan gelmiş. Brawl Pass'ten gelen bir kostüm bu da. Hala aksesuar çıkmadı abi. İnanamıyorum yani. Bugün arkadaşlar Surge'e 15 rütbe yapacağız. Sonra da biraz oynayacağız arkadaşlar. Bugün görev yapmayacağız çünkü görevlerim yok. Görevleri bitirdim. Evet yanımızda bir cin var şimdi. Şöyle bir tek kızgın simgesi yok bende. Rozet pardon yani. Alışamadım şunlara. Mortis o sanırım. Ha, orada. Cesur. Şu kim Max? Arkadaşlar Surge değişik bir karakter ya hiç. Bir savaşçıya benzemiyor. Böyle seviye falan atlayabiliyor böyle. Ulti kasınca. Bizi ateş eder. Abi ölmeseydik iyiydi ya. Geldim şimdi. Hemen abi zaten görünce kaçıyorlar. Ama abi ilk seviyede arkadaşlar Surge yavaş. Onları da değineceğim. Video bittikten sonra maç. Abi ben yine öleceğim ya. Bakın arkadaşlar oradaki ikinci seviye bir Surge. Büyük ihtimal öldü abi, öldü. Büyüm öldü. Evet böyle arkadaşlar dördüncü seviye oldu. 3 eksi yedik. Neyse bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar Surge'ün özellikleri var, ona falan bakacağız. Böyle arkadaşlar şimdi savaş suyu diyor. Düşmanlara isabet ettiğinde ikiye bölünen bir su atarmış. Hasarı 1344 arkadaşlar, menzil normal. Doldurma hızı ise yavaş arkadaşlar. Evet süper özelliği de parti numaralarıymış. Surge süper özelliğini her kullandığında belirli istatistiklere yükselir. Ama bir maçta en fazla 3 yükseltme oluyor arkadaşlar. Bunu da deneyelim. Surge yok edildiğinde almış olduğu yükseltmeler de gidiyor. Aşama 1'de arkadaşlar hareket hızı artıyor. İkincide ise silahın menzili artıyor. Üçüncüde ise temel saldırı düşman isabet ettiğinde 6 yerine 2'ye, 2 yerine 6'ya bölünüyor arkadaşlar. Hasarı da 1200 zıplıyor yani böyle. Böyle arkadaşlar Surge'ün özellikleri de. Ya şimdi bir daha oynayacağız.
Evet. Başlıyoruz şimdi. Yeni tema da güzel olmuş bu arada. Evet, Leon geldi. Woo! Şöyle Leon'un şey yok demek ki. Abi bir de başka bir konuya daha değince savaş bitince. Surge'de bayağı pin var abi cidden. Pinleri çok. Ben pin diyorum arkadaşlar, siz ona aldanmayın. Bir ulti kasabilsek de şöyle. İkinci seviye yapardık. Aksesuarına, yıldız gücüne falan değineceğiz arkadaşlar sonra. Abi hayır hayır. Tamam tamam. Eyvah abi bir var ya. Sıkıştık. Böyle yukarıdan gidelim arkadaşlar biz. Abi bir kere vursam bir ulti kasacağım şöyle. Ha tamam. Şimdi arkadaşlar ultiyi zıpladık. İkincisi birinci iki oluyor sanırım. Evet, hareketlerimiz hızlandı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha hızlıyız artık. Şöyle zıplayalım ama Mr. P var. Abi bu Mr. P son zamanlarda çok oynanmaya başladı cidden. Aa hesaplaşma. Aa Mr. P ile yakalamışız. Oo, abi burası ne böyle? Yük yerine geldik. Mr. P cidden iyi bir karakter ya. Oynanmıyor mu oynanmıyor ama iyi bir karakter abi cidden. Öldü o büyük ihtimalle. Aha. Abi hayır. Hayır git. Abi bir ulti kasamadık, bu ne? Ah be, 2 saniye daha beklesek iyiydi. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. 4 kupa kalmış zaten. Direkt 15 rütbe yapalım şunu da. Evet. Şimdi arkadaşlar Surge'de başka özelliklere bakacağız. Pinleri arkadaşlar bayağı çok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane pini var. Kendininkinde saymak üzere. 12 tane pini arkadaşlar Brawl Pass'te veriyor. Şöyle gösterelim hemen. Şimdi arkadaşlar bu sinirli pini. Şurada arkadaşlar bunlar hep özel. Görüyorsunuz bak, özel. Özel özel diye gidiyor arkadaşlar. Brawl Pass böyle özel özel. Sürekli böyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu Brawl Pass 70'e kadar. Mecha Şövalye Surge veriyor sonunda da. Önceki sezona da girebiliyoruz arkadaşlar. Tüccar Gale falan filan bir şeyler var. Gale'ın rozetleri falan. Ama daha onu alamıyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Şu 15 rütbe yapınca da DM arasında birkaç bir şey deneyeceğiz.
Saklanma yoluyla bitireceğim abi ben bu işi, yeter ya. Bu haritada iğrenç abi. Hiç sevmedim yani şu an. Haritayı cidden beğenmedim ben. Şuradan saldırmayı deneyeceğim abi. Biri milir gelir. Aha Nita. Abi bir de ulti kasmalıyım ya. Ulti kasarsam iyi olacak. 8 bit şimdi hasar arttırıcı da atar o. Abi bu ne oluyor? Tamam. Şimdi arkadaşlar hızlandık. Şu yükleri hemen alalım biz. Abi hayır hayır, sakın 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 hayır. Abi Nita'nın ayısı nereden geldi? Evet arkadaşlar şu an kazanamıyoruz. Hadi abi hadi bir de. Abi nasıl ya? Geberdi o, tamam. Geber, tamam. Biz kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar Surge'de 15 rütbe yaptık sanırım. Evet tam 15 rütbe yaptık. Şu an. Evet 200 tane yıldız puan aldık. Şimdi arkadaşlar deneme mağarasına gireceğiz. Dostluk maçına. Evet hadi abi çık artık ya. Hı. Şimdi arkadaşlar dostluk maçına gireceğiz. Surge'ün aksesuarlar falan filan deneyeceğiz ama bu haritada değil abi. Bu harita beni benden alıyor. Kolezyuma girelim en iyisi. Arkadaşlar Surge'ün yıldız gücü maksimum etki diyor. Surge'ün temel saldırısı bir duvara isabet ettiğinde veya menzilinin sonuna geldiğinde de ikiye bölünür diyor. Yani arkadaşlar bu şu demek. Şimdi göstereceğim size. Mr. P'ninkine benziyor abi. Mr. P de öyle bir şeyler yapıyordu. Şimdi arkadaşlar mesela Surge'ünki normalde bir yere dediğinde atamıyordu değil mi? Bunda arkadaşlar bir yere demesi de ikiye bölünüyor böyle. Böylelikle daha kolay oluyor ve vurabiliyorsunuz böyle. Bakın normalde böyle oluyordu. Şimdi arkadaşlar pardon yıldız gücü çıktığında böyle. Evet arkadaşlar aksesuarını da göstereceğim. Aksesuarı bastınız arkadaşlar ışınlanıyorsunuz böyle. Bir yere ışınlanıyorsunuz. Öldürme beni. Tamam. Mesela arkadaşlar tam bir bizi öldürecek dediğimiz an ışınlanabiliyoruz böyle. Hop. Ama arkadaşlar bu kısa mesafe. Ben pek beğenmedim ya, ne bileyim. Ama işe yarabilir.
Bugün yıldız gücünü beğendim. Şimdi abi atış mesafemiz uzadı. Şöyle. Allah. Bakın arkadaşlar böyle bir durumda işe yarıyor cidden. Böyle bir durumda cidden arkadaşlar işe yarıyor. Ama ne bileyim abi bu aksesuar artık çok geldi ya, ne bileyim. Bu sürekli ışınlanma. Mesela arkadaşlar Surge ışınlanabiliyor. Veya Nani de ışınlanabiliyor arkadaşlar. Bakın şöyle gösterelim. Nani de göstereceğim şimdi. Şöyle hemen ulti kasmamız lazım. Bakın arkadaşlar onda ışınlanması var. Şurada biri var. Şuradan hemen bir şey yapalım. Kim o? Max. Max'ten de ulti zor kasılır ya. Abi hemen iki vuruş öldü ya. Bir kere de dayansaydı iyi olurdu. Tamam şimdi adam bulmalıyız. Ha, tamam neyse. Tamam git az. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya bir yere çalıya gizlenelim. Burası ya. Şimdi arkadaşlar bunda arkadaşlar pipe ışınlanabiliyorsunuz Nani ile. Bunu bilmeyen yoktur ama ben yine de göstereyim. Böyle ışınlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Nereye giderse gitsin ışınlanabiliyorsunuz. Nani'nin aksesuarı böyle. Bir de arkadaşlar bunun aynısı 8 bitte var. Şöyle göstereyim. İkinci hakkımızı alalım da ölmezsek iyidir. Şimdi arkadaşlar 8 bitte de gireceğiz. Bakın arkadaşlar bunda da ışınlanma amblemi var yine. Başka kimde var arkadaşlar bu ben bildiğim. Bu üçünde var. Evet, yorumlara yazın arkadaşlar bunda. Tamam ultiyi kastık şimdi arkadaşlar. Mesela ben şuraya atmak istiyorum ultimi. Bu bir de belli bir mesafesi var. Böyle ışınlanabiliyoruz arkadaşlar. Eskiden arkadaşlar bu şeydi. Işınlandığı zaman yok oluyordunuz. Taretimiz yok oluyordu. Bir daha ışınlanabiliyoruz şöyle. Bu tabi süresi var. Bir hakkımız daha var. Bu yüzden aldım bunu. Mesela şöyle attım ben. Kendim şu tarafa gidiyorum, şöyle yaptım. Buraya ışınlanabiliyorum arkadaşlar. Bu da böyle. Evet arkadaşlar detay bulursanız da atabilirsiniz böyle küçük detaylar. Mesela arkadaşlar robotlarda ben bir tane daha buldum. Surge'ün arkasında şöyle bir fişin şeyinde bir tane yüz gibi bir şey var. Bunun aynısı 8 bitte de var arkadaşlar. Böyle yan tarafta şurada küçük bir şekilde. Daha arkadaşlar ışınlanma ben bilmiyorum kimde olduğunu falan. Piper'ın ikinci aksesuarını da deneyelim arkadaşlar.
Su olsun, evet. Şöyle arkadaşlar, Piper'ın ikinci aksesuarını da şimdi göstereceğim. Güdümlü abi adamı takip ediyor. Güzel bir aksesuar bence Piper'ın diğer aksesuarından iyi yani. Arkadaşlar buna bastığımız zaman yakında düşman olması lazım. Abi yanlış yere isabet etti, neyse. Bir daha da olsun az bir. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü, takip ediyor. Böyle yana doğru kıvrıldı. Bir daha deneyelim isterseniz. Şöyle atalım mesela. Az bir gitsin şu. Birazcık uzak. Az bir git şuradan. Böyle arkadaşlar takip ediyor. Evet arkadaşlar böyle. Crow'un ikinci aksesuarını da deneyeceğiz arkadaşlar şimdi. Buradan Crow'a girelim. İkinci aksesuar yavaşlatan toksin neymiş? Crow 3 saniye boyunca aldığı hasarın %60'ın, ha bu diğer arkadaşlar pardon. Zehirlenmiş tüm düşmanları 2,5 saniyede yavaşlatır diyor. 3 kullanım hakkı var. Bunun 2 arkadaşlar. Bence 3 kullanım hakkı olması daha iyi. Bir de arkadaşlar bundan sonra bir şey daha değineceğim. Şimdi arkadaşlar yavaşlatabiliyorsunuz. Diyelim kutuyu yavaşlatmaya gerek yok gerçi. Buradan Barley vardı, onu yavaşlatalım. Şimdi arkadaşlar D'di buna yavaşlıyor gördüğünüz gibi. Şöyle belki görmemiş olabilirsiniz de. Bütün düşmanlar zehirliyor arkadaşlar. Sadece bir değil. Bakın yavaşladı Penny. Arkasında yavaşlama işaretleri falan var. Bu da böyle arkadaşlar. Mesela yavaşlatalım hemen. Bir yerde kaçacaksınız. Böyle yavaşlatabiliyorsunuz. Şöyle atlayalım. Bu da böyle arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Emz'e gelelim. Emz'in arkadaşlar iki tane kullanabiliyorduk. Şimdi 3 olmuş bu. Video buraya kadar da arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bu video arkadaşlar 5 like bekliyorum sizlerden. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.